Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yeni bir dosya ile karşınızdayız. Bilindiği gibi hükümet belediyelere kayyum atanmasını mümkün kılan yasayı meclise sevk etti. Hükümet D B P'li belediyelerin bütçede kendilerine ayrılan payı dağa gönderdikleri iddiasında. Bu iddiayı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Hüseyin Bayrak'a sorduk. Hüseyin Bayrak, tek kuruşu bile belgesiz harcamadık diyor. Şimdi Bayrak'ın yanıtlarını dosyamızda izleyelim.
Siyasal iktidarın yaptığı tehditler, havuz medyasının attığı asılsız manşetler ve zalimane yönelimler bizleri yıldıramaz ve sindiremez. Bizler kendimizi siyasal iktidarın politikalarına göre şekillendirmedik ve bundan sonra da şekillendirmeyeceğiz.
Devlet Kürt belediyelere kayyum atamaya hazırlanıyor. Hazırlanan torba yasasının şu günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanması bekleniyor. Ama ilk işaretler meydanlarda verildi bile. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, D B P'li belediye başkanlarının bütçede aldıkları yardımı hizmete harcamayıp daha gönderdiklerini ileri sürdü.
Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun? Olsa olsa bu yetkiyi aldığı yer ancak teröristlerdir. Dağdaki teröristlerdir. Milletvekilleri terör örgütüne silah da dahil her türlü malzemeyi taşıyabilmektedir.
Cumhurbaşkanı ve Başbakanın iddialarını kanıtlamak için müfettişler bölgedeki belediyelerde aylardır araştırma yapıyor, hesaplar ve harcamalar didik didik ediliyor. Diyarbakır Belediyesi bölgedeki en büyük belediye. Belediye Genel Sekreter Yardımcısı Hüseyin Bayrak'la bu bağlamda projelerini, merkezi yönetimde aldıkları mali yardımı konuştuk. Bayrak, tek bir kuruşu bile belgesiz harcamadıklarını söylüyor.
Belediyeler e, kamu kuruluşları, dolayısıyla merkezi vesayetle çalışan kamu kuruluşları, sizin burada yaptığınız her kuruş paranın mutlaka bir belgesi olmak durumunda. Yani bir lirayı bile herhangi bir denetime tabi tutmadan harcama şansınız yok. Kaldı ki e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, daha doğrusu tüm belediyeler her yıl Sayıştay denetimden geçerler. E, bunun yanı sıra zaman zaman mülkiye denetimi de oluyor. E, şu ana kadar yapılan denetimlerde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı harcamaların e, usulüne uygun veya olmaması konusundaki duruma ilişkin şöyle bir iddiam var.
Yani şu anda merkezi hükümete bağlı veya diğer e, muhalif partilere bağlı belediyelerin tümünden daha e, kaynakları etkin kullandığımızı, e, usulüne uygun kullandığımızı, yerinde kullandığımızı söyleyebilirim. E, kaldı ki bunu zaten Sayıştay raporları gösteriyor, mülkiye müfettişlerin raporları gösteriyor. Çok ayrıntılı ufak tefek e, uyarılar dışında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne şu ana kadar e, resmi anlamda böyle bir iddia sorgulan, e, ifade edilmiş değil. Bunlar ancak şey olabilir. Siyasi arenada kullanılan diyelim ki e, algı yaratma operasyonlarının bir parçası olabilir.
Hüseyin Bayrak, iki bin on dört, on beş ve on altı yıllarında merkezin katkısı ve belediyelerin harcamalarına dair şunları söylüyor.
Dediğim gibi bütçesel karşılığı da var. Örnek açısından söyleyeyim size. Diyelim ki iki bin on dört yılına ait bize e, gelen gelirlerin e, örnek açısından söyleyeyim, e, yaklaşık üç yüz yirmi beş milyon merkezi gelir gelmiş. Biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bunun yanı sıra kendi az da olsa öz gelirlerimiz var. Biz buna karşılık üç yüz on iki milyonluk bir e, gider harcaması yapmışız. E, o dönem hatırlarsanız belki basında şöyle bir tartışma yaşandı. İşte Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde e, aradaki fark vardı. üç yüz doksan ile üç yüz on iki. İşte yaklaşık e, yetmiş sekiz milyon civarında bir fark. Bunu e, tuttular, işte bu para nereye gitti? E, işte bu para dağa gitti. Bilmem başka tür harcamalara kullanıldı vesaire. E, yani açıkça söyleyeyim, biraz bütçeyi bilen, biraz mali yönetimi bilen, biraz e, devlet yönetimine veya diyelim ki kurumsal yönetime hakim bir insan bu tür komik cümleler asla kullanmaz. Ne yazık ki o dönem bunu bir milletvekili kullanmıştı. E, herkes gibi, bireyler gibi, aileler gibi belediyeler de önümüzde duran, önünde duran bazı yatırımlar için mutlaka kenara para bırakır. Bırakmak zorunda, çünkü siz eğer e, bunu yapamazsanız yatırımlarınızı yapma şansınız olmaz. Dolayısıyla örnek vereyim, o dönem üç yüz doksana üç yüz on iki, arada yetmiş sekizi biz iki bin on beş yılına aktardık. Onunla birlikte iki bin on beş yılında örnek açısından verilerle birlikte ifade edeyim. iki bin on beş yılında bu aktarılan o yetmiş sekiz ile birlikte bizim iki bin on beş yılında merkezi gelirlerden dört yüz otuz altı milyon geldi. Onun dışında bizim öz gelirlerimiz var on civarında. Toplamda dört yüz seksen altı milyon gibi bir rakam gelir olarak biz elde ettik. Ama buna karşı biz iki bin on beş yılında beş yüz iki milyonluk bir harcama yaptık.
Bunların e, hangi alanlara yapıldığı, hangi diyelim ki harcamalar yapıldığı hepsi belgelerle bellidir yani. iki bin on altı yılı devam ettiği için ben şu ana kadar gerçekleşenler için söyleyeyim. iki bin on altı yılında şu ana kadar e, gerçekleşen gelirimiz iki yüz dokuz milyon e, bizim gelirimiz, ama buna karşılık bizim harcamamız şu ana kadar iki yüz yirmi altı milyon.
Buna karşılık Diyarbakır Belediyesi'nin sadece iki bin on altı yılında gerçekleştirdiği bazı projeler şöyle. Sümerpark Güneş Enerji Santrali, iki yüz yetmiş bin ton asfalt üretimi, kent merkezinde yüz yetmiş kilometre yol asfaltlama işi, kırsal mahallelerde iki bin kilometre yol asfaltlama, stabilize ve parke ve sıcak asfalt yapım işi, kırk iki kilometre yeni imar yolu açma, altyapı ve üst yapı işi, bağlar ve dört yüz elli evler kreş yapımı, din kültür merkezi, spor kompleksi ve havuz yapım işi, yenilenebilir enerji projeleri. Genel Sekreter Yardımcısı Bayrak, inşaatı iki yıldır süren Diyarbakır Kongre Merkezi projesinin önemsedikleri bir proje olduğunu anlatıyor. Merkezi yönetimin iki bin on altı yılı için taahhüt ettiği katkı payını ödememesine rağmen bir ay içinde inşaatın tamamlanacağını söylüyor. Hüseyin Bayrak, Diyarbakır için çok önemli olan raylı sistem projesinin merkezi yönetiminin engellemesine takıldığını anlatıyor.
En ciddi projelerimizden bir tanesi e, bizim e, raylı sistemdi. E, bunu e, niçin ifade edeceğim? Raylı sistem projesi her ilimiz, örneğin diyelim ki Konya'dır, Antalya'dır, Ankara'dır. Bunların hepsi yaptıkları mutlaka dış krediyle yaptılar. Ve dolayısıyla dış krediyi e, verilirken uluslararası kuruluşlar şunu değerlendiriyor. Sizin e, belediyenizin bu konuda mali durumu nedir? Borçları var mıdır? Yarın öbür gün bunu ödeyebilecek bir kapasite var mı? Bunları araştırırlar ve dolayısıyla size bu kredi uygunluğu olup olmadığını ifade ederler. Burada hükümetin veya hükümete bağlı olan kurumların rolü şu, e, nihayetinde bu ülkeye geldiği için bu kredinin onların da bu anlamda imzacı rolü vardır. E, ama ne yazık ki biz burada her zaman e, hükümetin gerçekten engelleyici politikalarıyla karşılaşıyoruz. Şu anda e, İller Bankası ve Kalkınma Bakanlığı'na takıldı. E, şöyle komik bir e, anekdot ifade etmekte yarar var. E, Kalkınma Bakanlığı'na giden bir proje, oradaki uzman tarafından inceledikten sonra e, proje uygun mudur değil midir diye incelenmesi yapılıyor. Ondan sonra yatırım planına alınması için bakanın imzasına gidiyor.
Bu e, biz sürekli olarak uzmanlarla iletişim içinde olduk. Onların bir iki ufak önerileri vardı değiştirmesi konusunda. Onları da yaptık. O dosyamız ne yazık ki üç kez e, uzmanla bakan arasında gidip geldi. E, uzmanla e, müsteşar arasında gidip geldi. Ve en sonunda tekrar müsteşar tarafından uzmana iade edildi. Hiçbir açıklaması da yok. E, tek şey biraz beklesin.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde raylı sistem için bir imza bile esirgeyen merkezi yönetim aynı kapsamda bir projeyi Antalya Belediyesi'ne bitirip hediye ediyor. Hem de mali büyüklüğü daha fazla olduğu halde.
Biraz önce bahsettiğim bizim raylı projeye ilişkin e, on dört buçuk kilometreydi. Ve bunun proje çalışması bizim iki dönemdir yürüyen bir çalışmamız. Yani yaklaşık sekiz yıldır bu proje yürüyor. Ee, bu projenin hayata geçmesi noktasında hiçbir engel yok. Sadece merkez hükümetin negatif bakışından kaynaklanıyor. Benzer bir proje örneğin Antalya'nın vardı. Ee, o da on yedi nokta sekiz kilometreydi. Antalya Büyükşehir Belediyesi. Ee, bu projeyi nasıl gerçekleştirdiler biliyor musunuz? O proje yaklaşık T L karşılığı olarak e, iki yüz seksen sekiz bin milyon T L altyapısıydı. E, üç yüz diyelim ona. yüz milyon da vagonlarıydı. Yani dört yüz milyonluk bir proje. Biz Çevre Şehircilik Bakanlığı, pardon, Ulaşım Ulaştırma Bakanlığı oradaki rayların döşenmesi, o raylı sisteme ilişkin tüm elektrik aksamı altyapısını kendisi ihale etti. Bakın biz bunu da demiyoruz, bize yapsınlar demiyoruz. Bize borç, yani daha doğrusu verilecek bir borca engel olmasınlar. Kendileri borç versinler demiyoruz. Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Bu taze bir bilgidir. Bu Expo iki bin on altı fuarında yaşanan bir olaydı. Ee, ve Ulaştırma Bakanlığı bunu yaptı, bitirdi. Büyükşehir Belediyesi'ne hediye etti. Büyükşehir Belediyesi sadece o raylı sistemin e, vagonlarını aldı. O da yaklaşık bildiğim kadarıyla yüz milyondu. Ve onunla dört yüz milyonluk bir projenin sahibi olmuş oldu. Yani e, birazdan rakamlar da vereceğim birkaç tane ama bazen rakamlarda görülmeyen ayrıntılar var. Yani bu bir anda Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne üç yüz milyon, yani bir bizim belediyemizin neredeyse bütçesinin yüzde altmışı kadar bir hibe verilme anlamına geliyor.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük harcama kalemlerinden birisi ilçe yollarının yapılması ve asfaltlanması. Bayrak son üç yılda belediyenin yol yapımı için yaptığı harcamaları şöyle özetliyor.
Yıl yıl alayım, üç yıla ilişkin. Bunun e, dediğim rakamların yüzde seksenini siz şey, yol harcaması olarak almak gerekiyor. Örnek açısından söyleyeyim. iki bin on dört yılında bizim yaptığımız harcama üç yüz on iki milyon. Biz bunun altmış dört milyonunu direkt yol harcamışız.
Bu bir sonraki iki bin on beş yılı biz bunun beş yüz iki milyonluk bir e, giderimiz olmuş. Biz bunun e, yüz doksan yedisini direkt harcamışız. Yani ciddi bir geçen yıl yatırım yaptığımız yıl. Bu yılda şu anda iki bin on altı yılında e, verilerin daha henüz yarısı olduğu için de bu iki yüz yirmi altı milyonluk bir harcamamız var. Bunun e, altmış iki milyonunu yola harcamışız. Ama dediğim gibi e, yol harcamaları daha çok e, Haziran-Temmuz'dan sonra özellikle yoğunlaşıyor. O bahsettiğim altmış ikinin yaklaşık e, yüz yirmi küsura gelme durumu var.
Hüseyin Bayrak, bazı belediyelerin merkezi yönetimde aldığı destekle Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı desteği karşılaştırıyor. Paylaşımdaki dengesizliği ve adaletsizliği sorguluyor.
iki bin on dört yılında merkezden üç yüz yirmi beş milyon T L gelir elde etti. İzmir'de iki milyar doksan beş milyon. Yani yaklaşık altı altı buçuk katı. Ama İzmir'in Diyarbakır'dan nüfus farkı iki buçuk katı. Yani aradaki o üç katı tabiri caizse fazladan almış oluyor veya biz eksik almış oluyoruz. Bunun gibi örnek vereyim. Diyelim ki Ankara örneğini vereyim. Ankara ile İzmir'in nüfusu hemen hemen e, pardon e, Ankara'nın nüfusu beş milyon yüz elli bin. iki bin on dört yılı hesaplarına göre söylüyorum. O da aynı şekilde. Yani yaklaşık olarak diyelim ki Diyarbakır'ın üç katı bir nüfus art farkına sahip olmasına rağmen o da yaklaşık altı kat, yani, yani üç kat fazladan almış oluyor. Benzer örnek vereyim. Antep örneği var. Antep ile Diyarbakır'ın nüfusu arasında, yani merkez ve köyler baktığınız zaman bir altı yüz otuz beş, bir milyon altı yüz otuz beş bin bizim nüfusumuz. Antep'in bir milyon sekiz yüz seksen dokuz bin. Yani yaklaşık arada bir yüzde on fark var. Ama buna karşılık bizim örnek vereyim. Diyelim ki toplam gelir olarak bizim üç yüz doksan, yani merkez geliri toplam gelir olarak onu ifade edeceğim. Onların beş yüz doksan. Yani bunu şu, şuna göre yapılıyor. Hesaplamasını da ben ifade edeyim. Orada adaletsizliği de ifade etme anlamında söyleyeyim. Merkezi gelirler şöyle dağıtılmıyor. Yani diyelim ki merkezden toplanan gelirler büyükşehir belediyelerinin payı yüzde altıdır. Bunlar şöyle da dağıtılsa yine ona da itirazımız olacak. Çünkü siz yıllardır mahrum edilmiş bölgeye bir pozitif yaklaşmış, yaklaşım göstermek zorundasınız. Burada yaşanan tam tersi. Bu gelirler nerede çok vergi toplanmışsa diyor ki ben oraya daha çok gönderiyorum.
Peki yılların mahrumiyetini kime ödeteceksiniz? Burada en temel aslında sorulması gereken nokta o.
Bayrak, devletin zaman zaman dillendirdiği Kürt sorununa ekonomik çözüm önergesi konusunda bile adım atmadığını söylüyor.
Bazen diyorlar Kürt sorununu çözme, şu bu ekonomik ayakla çözeceğiz vesaire. E, bari bunu yapın. Madem ki öyle düşünüyorsanız, bu cepheden bakıyorsanız onu da yap, yapmıyorsunuz. Tam tersi e, daha daha az ekonomik kaynak aktarıyorsunuz. E, örneğin diyelim ki İzmir'de, diyelim ki Antep'te veya İstanbul'da yaşayan insana diyorsunuz siz, sana üç lira ben kişi başı gönderiyorum veya beş, üç lira gönderiyorum. Diyarbakır'dakine bir lira gönderiyorsunuz. Yani o ifade ettiğiniz yaklaşımı da aslında bozan bir şey. Aslında o e, sözle, söylemde onu söylüyorsunuz ama pratikte onun karşılığı burada da yok yani. Bu anlamda merkezi gelirler de e, dediğim gibi iki yönlü: bir, zaten adaletsiz bir dağıtım var ama bunun yanı sıra sizin ulaştığınız kaynaklar da engelleniyor. Diğer anlamda da arkada, arka planda e, sizin dışınızdaki belediyelerde Antalya örne- örneğinde olduğu gibi ben e, görünmeyen bir kaynak aktarımı var.
Devletin iddialarına Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Hüseyin Bayrak'ın verdiği yanıtları izledik. Bu dosya önümüzdeki günlerde çok tartışılacak, bu konuya bir katkıda bulunursa seviniriz. Bir başka dosyada görüşmek dileğiyle.